Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Simon'un şovuna katılacağız ve bize sihirbazlık gösterisi öğretecek. Çok heyecanlıyım. Hazır mısınız? O halde bana eşlik edin. Hadi geçelim.
Hocus Pocus. Abra Kadabra. E. Hop. One, two, and three.
Allah.
Oo, nerede applause? Where is applause? Şimdi bunun hazırlanışı şöyle. Evde mesela iki tane pipet buluyorsunuz aynı renkte ve bir makas. Что нужно? Два трубочки, один свет и один ножница. Что мы делаем? Мы разрезаем один. Ne yapıyoruz? Bir tanesini kesiyoruz. Boydan boya böyle. Okey? Şimdi elimizde ne var? Bir tane kesilmiş, bir tane kesilmemiş. Разрезаем, не разрезаем. Şimdi ben bunu iki farklı renkte göstereceğim. Daha iyi görebilirsiniz diye. Okey? Сейчас я буду показывать.
Abi içine mi koyacaksın?
Şimdi göstereceğim. Смотри, это тоже два трубочки. Разрезаем, не разрезаем. Kesilmiş, kesilmemiş. Сейчас. Шаг один. Как ставить трубочки. Шаг два. Как достаем. Birinci adım nasıl içine koyuyoruz? İkinci adım nasıl çıkartıyoruz? Şimdi iyi izleyin. Шаг один. Как ставить? Открываем трубочки. Kesilmişi açıyoruz. Çok önemli. Kesilmemişi içine koyuyoruz. И разрезаем так. Okay? Ставить. Okay? Потом делаем так. Şöyle yapıyoruz. İtiyoruz içine doğru. И готовы. Okay? Hazır. Шаг 2. Как достаем. İkinci adım nasıl çıkartıyoruz? İki parmağımızla. Два пальчики. Bir parmağımızla açıyoruz. Мы открываем. Другой пальчики diğer parmağımızla da çıkartıyoruz. И достаем. Okay? Şimdi burada önemli olan unsur ne biliyor musunuz? En önemli olan olay elinizin hareket halinde olması. O zaman kimse görmüyor. Когда движение рук, ничего не видит. Смотрите. One, two, three. Okay? Сейчас, когда медленно, медленно, yavaş. One, two, three. Okay? Сейчас.